Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün acayip büyük ve çok güzel bir giyim alışverişiyle karşınızdayım. Ben Adenis, kanalıma hoş geldiniz. Aslında bunu çekmeye hiç halim yoktu. Ama dedim ki hep böyle yapıyorum. İşte alışveriş videosu sözü veriyorum. Sonra geliyorlar. Zaman olmuyor, çekmiyorum. Onun için kendimi zorladım. Hemen geldim, oturdum ve hepsini tek tek size göstereceğim. Hiçbirisini böyle poşete falan koymadım. Tek tek böyle çıkarıp göstereceğim. Bu arada bazılarını kullandım bile. Birkaç kez giydim. Önce mangolardan başlayalım. Mangodan iki tane çok güzel elbise aldım. Şu şekilde haki rengi bir elbise aldım şöyle. Bence kapalı kadınlar için uygun. Çünkü hemen şurada böyle üstünden bir kat daha geçiyor. Şöyle şurada dakika böyle bir şey var. Bu yapışıyor. Sonra üstünden bu kat geçiyor. Daha boş oluyor. Ve evet, yırtmacı vardı. Hatta çok derin bir yırtmaçtı. Ben şunu şöyle aynı renk bir astarla diktirdim. Yani hiç belli olmuyor ve gerçekten o kadar tatlı duruyor ki elbise. Trendyol'dan böyle baktığımda buna acayip böyle çirkin bir elbise gibi duruyordu. Gerçekten ona bakıp hiç kimse almaz yani. Çok kötü duruyordu. Ama ben üstümde denemiştim diye çok güzel olduğunu biliyordum. Yani böyle kötü çekim neden yaptıklarını bilmiyorum ama gerçekten çok güzel elbise. Deneme sözü vermiyorum ama dene, deneyip göstermeye çalışacağım ama yapıp yapamayacağımı artık bilmiyorum. Videonun sonunda göreceğiz onu. <laughs> Altından bir içlik giyerseniz çok rahat bir şekilde giyebilirsiniz. Şu kenarı falan bak baksanıza çok tatlı. Daha sonra ikinci elbisemize geçiyoruz. Bu yıl ben evet elbiseden bolum. Çünkü hiçbir zaman elbiseler almıyordum. Ama e, bu yılki elbiseleri beğendim ve dedim ki artık elbise de giyeyim işte. Ve çok güzel elbiseler buldum. İkinci olarak Mango'nun yine böyle siyah, dakika, şöyle bir elbisesini buldum. Öncelikle ben bu elbiseni neden aldım? Hemen söyleyeyim. Çünkü üstünü falan görüyorsunuzdur işte. Bu elbisenin ben eteğine göre aldım. Çünkü ben etek arıyorum uzun zamandır. Ve normal etek bulamıyorum. Hepsi böyle parlak falan oluyor. Ve benim de hoşuma gitmiyor. Yani günlüğe ben parlak giymeyi sevmiyorum. Onun için bu elbiseyi deneyeyim dedim. Anca eteğini kullanırım diye düşündüm. Ve çok da güzel oldu. Ama şöyle bir problem yaşadım. Trendyol'dan sipariş ettiğimde önce S'i vardı. Ben almak istediğimde baktım ki S'i yok, M'i kalmış. M'ini sepete ekledim ama sipariş biraz gecikti. Birkaç gün sonra sipariş ettim ve hiç bakmadım S'i gelmiş mi gelmemiş mi. Ben sipariş ettiğimde S'i varmış ve ben e, sipariş ettikten sonra gördüm bunu. Artık geçti. Eve geldi, biraz eteğinin şöyle olduğunu gördüm. O biraz hoşuma gitmedi. Biraz boldu çünkü S'le ben düşünmüştüm ki aslında çok farkları olmaz. Yani biraz boşlukta farkı olur. Ama Geldiğinde gerçekten hayal kırıklığına uğradım ama sonra tabii ki de çözüm ürettim. Ve bunu aldım kendim. Şurada dikiş makinesi var. Şu dikiş makinesiyle kendim diktim ve çok, çok güzel oldu. Şöyle düz bir etek yaptım. Şimdi dersiniz ki biz o zaman almayalım, dikiş bilmiyoruz. Hayır, alın. Esini alın. Esi gerçekten çok güzeldi. Hiç böyle bol falan değildi. Çok da güzel kalıyordu. Şu şekilde göstereyim. Bunun yırtmacı falan da yok. Onu da söyleyeyim. Çok güzel bir elbise. Şu şekilde tam olarak e, uzun. Şöyle bir etek. Üstü de şöyle. Altından mesela bir içlik giyersem üstüne de şöyle kısa var, kısalar oluyor ya. Şu şekilde bir şey ama şu şekilde bir şey giyeceğim üstüne. Çok tatlış oluyor. Diyoruz. Bir tane My Collection'dan çok güzel renkli bir elbisemiz var. Biliyorum altta göründü biraz. Hemen göstereceğim. Arkadaşlar buna bakın. O kadar güzel ki. Şunun rengi gerçekten çok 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 güzel. Ee, evet, bunun da üstü böyle. Yine bir içlikle giyersiniz. Üzerinden de belki bir şey bağlarım. Bu arada bu da beni geldiğinde hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü o kadar yapışıyor ki arkadaşlar. <laughs> Ben hiç böyle düşünmemiştim. Aslında yapışmaması gerekiyor. Çünkü e, gerçekten bol. Kumaşı bol. Yani dar bir kumaş değil. Ama neden yapışıyor? Kumaşı böyle çöken bir kumaş. Yani kendini salan bir kumaş. Onun için biraz problemli oldu. Ama gerçekten açık olsaydım acayip güzel dururdu. Açık kadınlar için çok güzel bir elbise. Yani çok tavsiye ederim. Çok güzel duruyor gerçekten. Ama iç falan gösteriyor. Onun için içine bir e, şey giyeceğim. İçine bir astar yaptırmak gerekir. Ve ben buna yine tadilat yapacağım. Ee, yine kendime güvenerek. Çünkü gerçekten terzilerden o kadar bıktım ki. Gidiyorsun istediğin gibi yapmıyorlar, felaket bir şey yapıyorlar, mahvediyorlar elbiseyi falan. Onun için artık kendim yapıyorum her şeyi. Ve inanın kısa bir dikişle her şey halloluyor. Gerçekten o e, sokaklara inip de terzi aramaya hiç gerek yok. E, şunu ben böyle arkasından şey yapacağım. Şu şekilde bir dikiş atacağım. Kat kat kalacak. Onun için kalça kısmını yani yapışmayacak artık. Şöyle bunu dikeceğim. Üstünden de yine bir şey bağlayıp giyilir yani. Daha sonra ay bu çok güzel arkadaşlar. Şunun rengine baksanıza. Evet biraz hepsi ezildi. Arkadaşlar bunun rengine baksanıza. Çok muhteşem bir şey. Şuna bakın. Şu bir kimono ve şöyle de bir kemeri var. Hemen bunu şimdi giyebilirim bence. Şu an giyip göstereyim. Bu arada uzun gayet. Ben yorumlara baktığımda herkes kısa falan yazmıştı. <laughs> Tabii ki de şununla giyineceğim. Yine beyaz bir içlikle giyeceğim. Beyaz içliği de göstereyim şu şekilde.
Ee, bunun yorumlarına baktığımda herkes çok şey falan yazmış. Çok kısa falan yazmıştı. Arkadaşlar aşırı uzun. Ben de ümitlenmişim. Çünkü biraz kısa seviyorum. Çok uzun olduğunda kötü gözüküyor pantolonla falan. Ee, ama çok uzun bence. Şuna baksanıza nereme geliyor. <laughs> Kalkacağım biraz. Şu kadar geliyor yani. Dize kadar falan geliyor. Ama kemeriyle böyle istediğiniz boya ayarlamak da mümkün. Çok güzel bir şey gerçekten. Çok tarz duruyor. Şimdi bunlar çok da gözü güzel gözükmüyor ama beyaz içlikle acayip güzel. Şöyle bağlarsanız yazın çok güzel giyer, giyerim yani bunu. Çok tatlı bir şey. Şu şekilde. Bir dakika, yine gözükmüyor. Şuraya kalkmak zorundayım. Şuna baksanıza. Acayip güzel. Fiyatlarını söylemeyi unuttum. Ben fiyatlarını hepsinin ekrana koyacağım. Ee, alışverişin full olarak her şeyi hesaplarsak bir tane de çantam var. O e, efso parça. Hepsini hesaplarsak on iki bin T L'ye denk geliyor ama yani bayağı pahalı birkaç tane parça var. Onları çıkarsak böyle hepsi pahalı şeyler değil yani. Daha sonra şu şekilde beyaz bir içliğim var. Biraz kalın ama bilmiyorum işte yazın nasıl giyeceğim bunu. Ha. Bunun şeyi, bunun kalın biraz ama şeyi çok hoşuma gidiyor. Böyle boş değil işte. Güzel yani, güzel sarıyor bedeni. Kötü gözükmüyor. Bu şekilde bunu Mad Max'ten aldım. Fiyatını yine buraya koyacağım. Daha sonra Koton'dan böyle kısa. Aa, onları getirmedim hiç. Onları hesaplamadım da onların fiyatlarını ama ucuzdu bunlar. Bu üç yüz altmış T L falan denk geliyor. Ee, şu şekilde kısa kollu ve boğazı şöyle olan çok efil efil bir şey. <laughs> Ef, esin esin diyecektim. Efil efil bir şey var. Gerçekten çok güzel. Çok güzel de duruyor. Bunu da çok beğenerek aldım. Daha sonra geliyoruz favori parçama. Bir de Koton'dan birkaç tane daha kısa kollu şeyler var. Ama onlar şu an yanımda olmadığı için gösteremeyeceğim. Bunu Farfetch'ten aldım. Evet, e, bu da en pahalı, en çok fiyatı tutan parçalardan biri buydu. Şuna bakın. Öncelikle Karl Lagerfeld'in şöyle torbasıyla bir göstereyim. Daha sonra çantayı çıkaralım. Sürprizi bozmayayım. Ee, siz şu an diyorsunuzdur ki bu ne? Evet, ben de öyle. Çünkü açtığımda şoka uğradım bunu gördüğümde. Gerçekten bu ne? Çantayı görmüştüm e, fotoğrafta ama e, çok şok oldum. Çünkü böyle bir şey değildi. <laughs> Hemen çantayı gösteriyorum.
<laughs> Çok güzel değil mi? Şuna baksanıza. Şurada böyle Karl Lagerfeld yazısı var. Zinciri. Bu arada aşırı kaliteli duruyor. Gerçekten çok kaliteli. Şuna bakın. Bir de boyu da benim için çok güzel. Çok gayet uygun boyda. Çünkü ben kitap falan taşıyorum hep yanımda. Onun için çok mükemmel <laughs> boyu var. Çok da güzel duruyor. Acayip hoşuma gitti. Bunun fiyatı e, yine buraya koyacağım. Ama çok güzel. Bence hak ediyor fiyatını. Yani paranızı biriktirip alabilirsiniz. Ben de öyle yaptım. Ama şey de demeyin işte ucuz çantalar varken neden böyle pahalı çanta alayım, alalım. Çünkü çok uzun zaman kullanabilirsiniz. Ucuz çantayı alıyorsun, hemen şuraları falan sökülüyor. O açıdan pahalı çanta almanın sebebi var, böyle diyelim. Hepsini değil de işte bazılarını. Şu şekilde. Çok güzel. Bunu koyalım torbasına. Arkadaşlar giyim alışverişi videom bu kadardı. Şimdi birkaç tane şey daha sipariş ettim. Ama onları muhtemelen gösteremeyeceğim. Biri mayo eşarp. Bir tanesi de beyaz bir pantolon. Demiş olayım. Hepinizi çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenirseniz, yorum yaparsanız ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim ve bana bir destek olmuş olur. Çok teşekkürler. Güle güle.